Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte midea klimada soğuk ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Midea klimayı açık hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için açma kapama tuşuna bir defa basın. Sonrasında çalışma modunu seçmek için mod tuşuna kumanda ekranı takip ederek arka arkaya basmanız gerekir. Kumanda ekranına cool yazısını ve kar sembolü belirdiği zaman klimanız soğutma moduna geçmiş olacaktır. Yani ekrandaki adımları aslında teker teker takip etmeniz, uygulamanız gerekiyor. Bu adımlar sizin soğuk ayarı yapmanızda midea klimada olanak sağlayacaktır. Yani yaz modunu almış olacaksınız. Midea klimanız artık soğuk hava üflemeye başlayacaktır bu sayede. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.